Kadir Gecesi'ni değerlendirmek amacıyla namaz kıldığımız yerde bir genç namazdan sonra yanıma yaklaştı ve bana dedi ki, abi 2025 yılı hedeflerinizle alakalı o videoyu izledik. Diyordunuz ki orada bir arkadaşım alp gibi, kaya gibi, taş gibi. Her namazının arkasından 33 defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber tesbihatını yapmadan ve ellerini açıp Rabbisine dua dua yalvarmadan seccadeden kalkmıyor. Biz şu anda onu uyguluyoruz dedi. O kadar sevindim ki dünyalar benim oldu. Aynı türden bir itirafı iftar münasebetiyle bizim eve gelen bir ağabeyimiz söylemişti. O günden bugüne, yani sizin o videonuzu izleyip o hedefi verdiğiniz günden bugüne ben de namazlarımın arkasından tesbihatımı ve duamı yapmadan katiyen seccadeyi terk etmiyorum demişti. Gerçekten çok sevindim. Demek ki böyle küçük bir tavsiye çok büyük anlamda hem dünyevi hem de uhrevi olarak insanın faidesine olacak neticeler verebiliyor. Aklıma Eddinü en-Nasiha geldi. Bildiğiniz gibi Eddinü en-Nasiha Nebiler Serverinin bir beyanıdır ve ilk manası din samimiyettir. İkinci manası ise din nasihattır. Gerçekten din hem samimiyettir hem de nasihattır. O insanlar ellerini açıp dua dua yalvarırken, tesbihatlarını yapmadan seccadeden kalkmazken samimiyetlerini gösteriyorlar ve aynı zamanda nasihata açık olduklarını da bu şekliyle ifade ediyorlar. Hayat böyledir. Özellikle gençlere sesleneyim. Eğer önünüze büyük büyük hedefler koyuyor iseniz şayet o büyük hedeflere bir anda ulaşılmaz. O hedefleri küçültmek lazım. Yıllık bir plan mı yaptınız? O yıllık planı aylara bölmelisiniz. Sonra haftalara bölmeli. Sonra günlere, eğer mümkünse günleri de saatlere bölmelisiniz. Ve ona göre hedefinize ancak ulaşabilirsiniz.
Bir maraton koşusuna benzetebilirsiniz bu hayat yolculuğunu. Gideceğiniz yer belli, finish istikameti belli ama oraya gidinceye kadar da bayırlardan çıkacaksınız, ineceksiniz. Rüzgarlı olacak hava veyahut da karlı olacak ya da baharlarda olduğu gibi, yazlarda olduğu gibi hiçbir engel olmadan, önünüze ayağınıza bir taş takılmadan yola devam edebileceksiniz. Onun için bir tavsiye daha. Büyük hedefler koyun, amenna ve saddakna, ama o büyük hedeflere ancak küçük küçük adımlarla yaklaşabileceğinizi de hiçbir zaman için unutmayın. 68 kuşağının enfes sözüdür o. Derler ki, imkansızı iste ama gerçekçi ol. Evet, imkansızı isteyin. Hayalinizde kurun, düşleyin, rüyalarınıza girsin ama onu realize ederken gerçekçi olun. Dil mi öğreneceksiniz? Yabancı bir dil. Bir günde sabahtan akşama o dil öğrenilmez. Ama günde 10 kelime ezberleyerek söz gelimi bir mesafe alabilirsiniz. Bugün 2 dakika konuşursunuz, ardından 3 dakika, bir ay sonra 5 dakika, sonrasında bakmışsınız ki kendinizi konferans veriyor bulursunuz o öğrenmiş olduğunuz yabancı dilde. Evet gençler, yolunuz açık olsun.